Orhan Bey, iyi misiniz? Ya ben çok üzgünüm. Gerçekten böyle olsun istemezdim.
Senin bir suçun yok. Selim'le aranızda ne geçti bilmiyorum. Sen anlatmak istemediğin sürece de bu konuyu açmayacağım. Bu olanlar hepimizin canını yeterince sıktı zaten. Sen şimdi eve git istersen, burada yapacak bir şey yok. Bugünü babaannenle geçir.
Teşekkür ederim.
Akşam bir veda yemeğimiz olacak.
Ben gelmesem?
Olmaz. Babam özellikle senin gelmeni rica etti. Herkes orada olacak çünkü. Melisa sana yeri ve zamanı söyler. Görüşürüz.
Neyse yalnız kalmak istiyorum, yanlış anlamazsan.
Tamam.
Selim? Annem!
Yok bir şey.
Ne oldu?
Yok bir şey dedim anne. Yok bir şey. Kavga ettim sadece. Ama bak karşındayım. Hayattayım. Nefes alıyorum. Yok bir şey, tamam.
Selim.
Nilgün teyze. Cennet yüzünden. Amcamla da takıştılar biraz. Ama iyi Selim, merak etme. Zaten Cennet gidince bütün sorun ortadan kalkmış olacak.
Cennet nereye gidiyor?
Dubai'ye. Yarın amcamla yola çıkıyorlar.
Sen ciddi misin? Cennet gidiyor mu?
Gidiyor.
Bu duyduğum en güzel haber. Sen, sen Selim'e destek olacaksın. Onun yanında olacaksın. Biliyorum üzülüyor ama geçecek. Unutacak Cennet'i. Sen onun yanında olacaksın.
Ben Selim'i bir an olsun yalnız bırakmayacağım. Selim benim için bu dünyadaki her şeyden değerli. Ve Cennet'i unutması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Biliyorum. Biliyorum.
Neden yapıyorsun bana bunu Cennet? Neden yapıyorsun?